Sana gelen danışanlarda en çok hayret ettiğin bir şey var mı? Yani çok istiyor ama oradaki düğün farklı. En şaşırdığın olay ne oldu?
Şöyle hiç 9 sene öncesinde ayrıldığı erkek arkadaşını hala düşünen bir, hala onun evleneceğini düşünen bir kızla tanıştım ben. 9 sene öncesinde ayrılmış. 9 sene öncesinde onunla beraber olamayacağını söylemişim ben ona. Ne zaman söylemişim bilmiyorum. 9 sene öncesinde söylemişim. 9 sene sonra aynı soruyu bana tekrar sordu. Ben dedim ki yani bunu sana söyleten şey ne? 9 sene geçmiş.
Takıntı ne?
İşte orada kalmış. Bazıları için zaman akmıyor. Bazıları için gerçekten o bilinç değişmiyor.
Orada kalıyor.
Orada kalıyor. Ve inan bana 18 sene sonra da aynısını soracak. En şaşırdığım konu buydu.
Bilincini değiştirmediği sürece orada kalacak.
İnancını.
İnancını, bilinç değil inancını değiştirmediği sürece bunu da yapmak mümkün.
Ya oradaki çocukla evleneceğini düşünmesi onun için bir inanç.
İsterse.
O inanç değişmediği müddetçe değişmeyecek.
Mühürlemek gibi bir şey.
Mühürlemiş orada.
Mühürlemiş onu orada.
Zamanı durdurmuş, mekanı durdurmuş, kişiyi durdurmuş. Kendi yaşamsa yiyor, içiyor, uyuyor ama yaşam akmıyor.